Tacoma, Toronto'da. Toronto'ya geldim. Bu benim tekne. Tekneleri sudan alıyoruz. Böyle kaya şeyle, römorkorla karaya çekiyoruz. Çünkü burada her şey donuyor. Donduğu zaman tekneye zarar verebilir diye. Şöyle bir yavaşça, bilmiyorum ne kadar yavaş çekebileceğim. Yerler de kaygan. Şöyle bakalım. Buradan da bir göle doğru gideyim. Bizim şurada ufak römorkorlu teknelerin rampamız var. Buradan suya indiriyoruz tekneyi. Oraya doğru gideceğim. Burası da gördüğünüz gibi dingi ve kayak mezarlığı. Şunlardan birisi benim dingi. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Attım öyle, orada duruyor senelerden beri. Evet, burası şimdi kamera inşallah sallanmıyordur. Buz her şey. Ayağımda buzlu, çivili ayakkabı yok. Ve gördüğünüz gibi buz. O kaygan bayağı. Neyse. Şurası gördüğüm bizim CN Tower kulemiz. Şurası downtown önünde, Toronto'nun merkezi. Burada birkaç tane tekne suyun içerisinde. Bunların altında bubble, yani suyu çeviren bir makine var. Onun için o zarar vermiyor, çatlamıyor. Elektrikli yani motorlu. Gördüğünüz gibi tek şeyler, docklar ayrılmış. Bunlar suda. Bunları patlatıyor. Bunlar çoğu her sene değiştiriliyor. Çoğu, hepsi değil. Burası bizim vinçimiz. Teknenin mastini, direğini takmak için falan. Bu bizim floatumuz. Bizim kendi marinaya ait. Yani diğer aletler şeydir. Gördüğünüz gibi burası hep buz. Artık daha belediyeden şey vermedi. Yoksa normalde insanlar kayak yapıyor. Ama şimdi safe değil, emniyetli değil. Böyle çekiyorum. Ha, bu kadar. Videom iyi değil biliyorum. İşte elimden geldiği kadar iyi video çekmeye çalışıyorum. Şimdi ileriye geçiyorum. Şimdi bizim Club House'a gidiyorum.
Benim tekne burada duruyor. B dock, orası A dock. Burası bizim club house'umuz. Bu tabii ki kışın böyle. Ne olmuş? Burası terk edilmiş bir yere benziyor. Aynı bu şekilde. Şimdi biz tadilat yapıyorduk. Ara sıra herkes böyle volunteer, gönüllü olaraktan geliyor. Burada bir şeyler yapıyor. Çalışıyorlar. Yazın güzel oluyor. Kışın göründüğü gibi ghost, hayalet yeri. Her yer örtülmüş ağaçlar. Şurası bizim mangal yapma yerimiz falan filan. Millet arkadaşlarını, eşini, dostunu getiriyor. Burada partiler, martiler. Burada biraz tadilat işi var. Kışın olmadığı için kimiler geliyor burada gönüllü tadilat işleri yapıyor. Eli bu işlerden anlayanlardan birisi de benim. Biraz tadilat işi yaptık. Şimdi cumartesi günü burada parti vardı. Herkes gitti. Neyse, burası yukarıya bir de çıkalım. Şöyle. Burası bizim club'ımız. Evet. Dediğim gibi burada büyük bir tadilatımız var. Burası upper deck dediğimiz yer. Yüksek. Burada bizim bilardo yerimiz. Bir üst kat daha var. Burada uçurabilen, burada benim ismim yok. Ben bundan hiçbirini ne diyorlar <laughs> almadım. Aile, çocuklar geliyor, ufak çocuklar, ufak çocuklar olan aileler buraya getiriyor. Burada kalıyor işte, oynuyorlar kendileri. Burası işte patio. İşte o aşı burada patio, orası da patio. Yani yazın güzel oluyor. Kışın böyle.
Bana gene çalışıyorsun.
Okay, this is very strong, right? This is very strong for man. Yeah, man is not Captain. Okay.
Var mı oradan gözüküyor mu bir şey? Hayır, göremiyorum.
Bilmiyorum, bir şey gözükmüyor. Her şey gayet güzel gözüküyor.
Nerede? Bir bakalım abi. Şöyle mi koyacağız?
Yani
Kaybolacak bir yerler. Ha, onun için böyle koymadık. Ha, ama Rusya'ya siktir. O beter olsun ipneler. Şurası kaybolacak Rusya.
Rusya Sibirya kaybolacak yani sadece.
Ha. Burayı keseriz etrafından böyle.
Alaska, Sibirya. Siktir et yani. Beter olsun ipneler. Boş ver.
Aha.
Çerçeve yani. Çerçeve orada olsun. Şuradan şöyle tutayım ben.
Kaptan şunu
Şöyle tut diyorsun.
aç bakayım. Şurası şuraya gelsin.
Tamam.
Tamam. Biraz gitsin şuradan ya. Orayı kurtarırız en azından. Burada bir yamukluk bir şey vardı sanki değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ha bak orası açıldı gördün mü? Orayı düz yapınca.
Şimdi bak bu tarz videolarda işi tam böyle ortasında videoyu çekerken kesemiyorsun. Çünkü benim gibi hasta tipler var. Tam yerinde kestin amına koyayım falan diye böyle. Mecburen işi bitirene kadar beklemek zorundasın ya da burayı hızlıya alacaksın. Ha, tamam yok <laughs> sen ben videoyu hızlandırırım.
Ya da
Sen kendin hızlanma.
tamam bırak abi.
Bildiğin şey Sibirya dışarıda kaldı yani.
Adalar dışarıda. Ya nasıl baktın? Gene yamuk yapmış.
Yeah.
Kaptan ya.
Yok.
It's groovy like a drive-in movie, baby. 1, 2, 3, whoa! I can get you a meal. Tell the waiter to give me the bill. High price ain't no cheap thrill. Play it back, put me on your reel. And yeah, I do it for real. I'm in the sunshine, baby, and I love how I feel. It's a movie and it's groovy and we're having a ball. Everything, yeah, having it all. Gotta get on up. Gotta get on down. Let's get on up and get down right now. Gotta get on up. Gotta get on down. Let's get on up. All you gotta do is get on up. If you wanna get down. All you gotta do is get on up. If you wanna get down. Make a move, baby.
You can't lose, baby. Make a move, baby. All you gotta do is get on up. I've been living out here for a long time, doing my thing. With some bounce to the boogie and the boogie to bang. Bad as Kool-Aid, they ever do late. I'm at a new place, had to get a new safe. Cha-ching, ha! I'm popping off, huh? Put ping, I do a whole lot and a little bit of everything. I got around my finger like a wedding ring. You couldn't be wild as me, even in your wildest dreams. Gotta get on up. Gotta get on down. Let's get on up and get down right now. Gotta get on up. Gotta get on down. Let's get on up.
Evet. Neredesin?
Inagua. Great Inagua.
Bahamalar. Ben oradaydım ya. Gittim oraya ben Bahamalara.
Biliyorum biliyorum, gittiğini biliyorum.
Ne yapıyorsun orada? Daha çıkmadın mı Bahamalardan?
Çıkamıyorum ki, hava kötü.
Hava çok kötü abi ya. Yani böyle sağdan soldan giydiriyor. Hiçbir şey böyle stabil değil yani. Hiç hoşuma gitmedi benim de.
Ay sonuna kadar hareket edemiyorum. Burada çakıldım kaldım.
Ama güzel o ada ya. Çok misafirperver. Bize şeyde o şeyde kilisede falan dua etmişler diyor orada ya.
Bana mı?
Bana dua etmişler. Sana niye dua edecekler?
İyi lan, cennete gideceksin işte.
Ya ben her yerden bağladım işi. Just in case believer.
Cennete giden tek arkadaşım sen olacaksın o zaman.
Sana da yaparım bir kıyak.
<laughs> Aman yok, ben cennettekilerle işim yok benim. <laughs> Cehennemdekiler benim daha iyi arkadaşım. <laughs> Sen hariç tabii.
Bak şimdi ya. <laughs>
Valla burası işte küçük bir adacık. Yalnız çok Haitili var. Resim gönderdim sana biraz önce.
Videoyu burada durdurdum. Şu Haitili teknelerin donanımına, armasına bir bakar mısınız? Direklerine bak, çarmık telle, çarmık ipleri diyelim biz ona. Çok çok yani çağımıza göre çok oldukça geri. Gerçekten bu adamlarda hiçbir şey yok. Yani Haiti çok kötü durumda. Burada yiyecek getirip böyle gördüğünüz gibi işte oradaki tropikal yiyecekleri getirip meyveleri falan. Oradan da adadan da bir sürü malzeme alıp gidiyorlarmış sonradan biz Ayhan abiyle görüştüğümüzde. Tabii bayağı yakın Inagua adası şeye, Haiti'ye. Biraz önce haritada da gördünüz zaten.
Yalnız çok Haitili var. Resim gönderdim sana biraz önce.
Ben görmedim. Bu arada burada hava çok kötü. Feci şimşek çakıyor falan. Feci yağmur giydiriyor ve ben de hastayım.
Ee, Geçmiş olsun, ne oldu?
Ya dün değil evvelsi gün işte Rıfat abi vardı, onu gönderdim. Biraz yürüyeyim dedim. Baktım Arjantinli bir kız motoruyla uğraşıyor. Motoru darmaduman falan. Yani normalde hani kadın hakları gereği bilmem ne feminist mi şimdi burada öyle cinsler var mesela ben yapamaz mıyım falan diye.
Ha,
Hiç riske girmiyorum, yardım etmiyorum ama baktım yapamayacak, patinaj çekiyor böyle uzaktan yürüyorum yani uzaktan da bakıyorum yaklaşırken.
ha,
Dedim bacım ya bak şöyle yapalım, sen şimdi motor çalışıyor, sen dedim gel benim marinaya. Benim dedim tullarım var, ben bunu 2 dakikada hallederim. Geldi tullarla ben 2 dakikada hallettim, 2 dakika derken 20 dakikada falan. Sonra dedi ya ben tekneyi de görmek isterim falan filan. Tekneyi getirdim. Şimdi küçücük alan ya. Orada ben şifayı kaptım yani.
evet.
Kız bir şekilde hissettim ama mikrobu bana verdi yani.
Allah Allah.
Vallahi şimdi salya sümük yatıyorum yani.
Ha,
Tekneden de çıkamıyorum. Hava da boktan.
ha.
Şimdi kendime sebze yemeği yapıyorum. Vitamin, karnabahar, marnabahar. Ya Inagua çok güzel bir yer ya. Biz çok sevmiştik orayı. Orada 900 bin kişi mi ne? Yok ya ne 900 bin?
900 kişi.
Ha 900 kişi evet.
Neyini sevdin?
Abi orası tamamen izolasyon ya. <laughs>
Öyle Andros da öyle. Ben Andros'a da gittim. Orası da böyle izole. Yani hiç şeye Bahamalara benzemiyor.
Dominik'e ne zaman geçeceksin?
Domini'ye işte dedim ya, havayı bekliyorum. Hava düzeldiği anda hemen geçeceğim ama düzelmiyor hava.
Ay. Şimdi konuyu az değiştirelim. Bu tekneyi biliyorsunuz. Daha önceki bölümlerde bir iki kere görmüş olabilirsiniz. Bu karaya vuran, hurricane'de karaya vuran, ot içen tiplerin, böyle çiçek çocuklarının teknesi. Onlar böyle burada tamam yani onlar ceket alıp çıkıveriyorlar yani böyle bir şey hani doğal sorumluluğu bilmem ne lan bizim biz tekneyi de toparlayalım falan filan çöp oldu falan diye bir kaygıları yok. Hemen bir ot sarıp aa çok güzel oldu ya sanat yaptım falan filan diye böyle bırakıp gidiyorlar. Bırakıp gittiler, hatta <laughs> birileri de geldi öteki taraflarını falan boyadı. Neyse konu o değil. Konumuz şu: bu teknenin ön tarafında bak direğin ucundan aşağıya doğru inen bir tane çelik tel var. Bu tele sarılı alüminyum boru var. Buna biz sarma sistemi diyoruz. Buna yelkeni buna geçiriyorsunuz aşağıdan korniş gibi. Hepiniz korniş takmışsınızdır annenizin perdelerini. Bunun gibi buna benzer bir şekilde yukarı doğru çekiyorsunuz ve sarıyorsunuz o yelkeni. Buna sarma sistemi deniyor. Yani roller furring deniyor İngilizcesi de böyle. Şimdi bizim buna ihtiyacımız var. Niye ihtiyacımız var? Çünkü bizim teknede bu habire kol çıkarıyor. Açıyorsun açılmıyor, kapatmaya çalışıyorsun kapanmıyor ve daha önce bunun parçasını Küba'da değiştirmiştik bir tane bilye. Ama olmamıştı yani şey olmamıştı yani nasıl diyeyim hala donuyordu yani bir şekilde çalışmıyor yani bu.
Bunu biz komple değiştirmemiz lazım. Ama bunun sıfırı kaç para biliyor musunuz? <laughs> Yani inanamazsınız yani 6-7 bin dolar yani bu da böyle ortalama vasat bir şey yani daha kalitelisini falan 10 bin dolara falan denk geliyor. Yani sadece otelden bahsediyorum. Dolayısıyla burada bunu biz almamız lazım. Çünkü bu tekne burada parçalanıp gidecek. Bu bir hırsızlık değil. Hemen böyle başkasının teknesini mi çalıyorsun falan filan. Hayır kardeşim, bak orada parçalanmış bir tekne. Bu da böyle piç olup gidiyor yani üzerinden. Bir de bunun üzerinde bir tane alüminyum korkuluk var. Onu da oradan alıp kendi güneş panellerimizde kullanmamız lazım. Yoksa yani hiçbir anlamı yok. Yani bunun burada yok olup gitmesinin hiç kimseye bir faydası yok. Yani öyle düşünüyorum. Ama sorun şu ki bunu buradan <laughs> alabilmemiz için öndeki otelin yukarıya çıkılıp sökülmesi lazım. Sökülünce bu sefer önden bir kuvvet olmadığı için, yandan ve arkadan kuvvet olduğu için teknenin direğin geriye doğru düşme riski var. Geçici olarak halatla bağlayabiliriz. Bu iş için gerekli olan malzemeler mete.
Ben hemen böyle yapıyorum. Full brake, full brake. Bu demek ellerin aşağıya kadar indireceksin.
Onun gelmesini bekliyoruz. O gelecek ki o yüksekten korkmuyor. Bakalım bir çözüm düşüneceğiz buna. Bu şimdilik bu konu burada kalsın. Tamam mı? Yani bunu şey yapayım. Nasıl diyeyim? Bu şimdilik burada kalsın. Aklınızda olsun. Bu planlardan birisi. Bu öndeki yelkeni çalışıp moda getirmemiz lazım bizim. Başka türlü zor olacak yani. Yani buradan zaten doğuya gitmeyi düşünüyoruz ki rüzgar daha bir kafadan esecek falan. Zor olacak yani. Okey. Şimdilik projemiz, yani gelecek projemiz bu. Bu arada teknede bir sürü işler oluyor. Hallediyorum. Onları bir ara açıklarım. Önümüzdeki videoda.